Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizler için beğeneceğinizi umduğumuz bir çocuk hikayesiyle karşınızdayız. Sizlerin de bizim gibi bu hikayeyi çok beğeneceğinizi umuyoruz. Hikayemiz sesli anlatım olduğu için lütfen sonuna kadar dinleyiniz. Başka bir hikayede buluşmak dileğiyle.
9 yaşındaki Ayşe, okul koridorunda her zamanki neşesiyle yürürken, spor salonundan gelen ritmik top sesleri kulaklarına çalındı ve bu sesler, adeta onu görünmez bir iple içeriye doğru çekiyordu. Her sekme sesi, içinde yeni bir maceranın filizlendiğini hissettiriyordu. Merakına yenik düşerek kapı aralığından içeriye göz attığında, okulun ilan panosunda parlayan, büyük harflerle yazılmış bir duyuru dikkatini çekti. "Okul basketbol takımı seçmeleri yakında" yazısı, kalbinin hızla atmasına neden oldu. Duyuruyu okurken içini bir yandan tatlı bir heyecan sararken, diğer yandan da, acaba ben yeterince iyi miyim gibi sorular zihninde dönüp duruyordu. Bu büyük kararın ağırlığı küçük omuzlarına hafif bir yük bindirmişti. Okul çıkışında en yakın arkadaşı Elif'e seçmelerden bahsettiğinde, Elif'in gözleri parladı ve "Ayşe, sen harikasın. Kesinlikle denemelisin, ben sana inanıyorum." sözleriyle onu cesaretlendirerek tüm endişelerini dağıtmaya çalıştı. Elif'in desteğiyle yüreği ferahlayan Ayşe, o günden itibaren her boş vaktinde okul bahçesindeki basketbol sahasına koşuyor, top sürme ve potaya şut atma denemeleriyle kendini geliştirmeye çalışıyordu. Her atış bir umut ışığıydı. Başlangıçta topu kontrol etmekte zorlanıyor, sık sık elinden kaçırıyor ve potaya attığı şutlar genellikle çemberi ıskalıyordu. Bu durum, onu bazen hayal kırıklığına uğratsa da, asla pes etmesine neden olmadı. Her düşüşünde yeniden kalktı, her hatasında daha çok ders çıkardı ve güneş batana kadar antrenman yapmaya devam etti. Azmi ve kararlılığı, her geçen gün onu daha iyi bir oyuncu haline getiriyordu. Bir gün, okulun deneyimli basketbol koçu, Koç Ritim, Ayşe'nin tek başına yaptığı antrenmanları uzaktan izlerken, onun bitmek bilmeyen enerjisini ve öğrenme arzusunu fark etti. Küçük kızın içindeki potansiyel, Koç Ritim'in dikkatini çekmişti. Seçmeler günü geldiğinde, spor salonu kalabalık ve gergindi. Birçok öğrenci heyecanla sıralarını beklerken, Ayşe'nin kalbi de göğsünde davul gibi çarpıyordu. Bu anı uzun zamandır beklemişti. Koç Ritim'in gür sesi, salonu dolduran uğultuyu bastırdı. "Sırada Ayşe." Ayşe'nin adı anons edildiğinde derin bir nefes aldı ve tüm cesaretini toplayarak sahaya doğru adımladı, gözleri sadece potadaydı. İlk denemelerinde heyecanına yenik düşerek topu elinden düşürdü ve ilk şutu potayı ıskaladı. Bu küçük aksilikler, Ayşe'nin yüzünde kısa süreli bir endişe yaratmıştı.
Tam o sırada, Koç Ritim'in ona attığı cesaret verici bir bakış, Ayşe'nin içindeki ateşi yeniden harladı. O bakışta, "Yapabilirsin," diyen bir güç vardı. Koç Ritim'in desteğiyle kendine güveni yerine gelen Ayşe, topu yeniden eline aldı ve bu sefer daha kararlı, daha odaklanmış bir şekilde oynamaya başladı. Her top sürme, her pas daha kontrollüydü. Sahadaki diğer oyunculara harika paslar atarak takım oyununa ne kadar önem verdiğini gösterdi. Top, adeta onun ellerinde can buluyor, istediği yere süzülüyordu. Ardından hızla potaya doğru ilerledi ve zarif bir turnike atışıyla topu filelerle buluşturdu. Topun fileden geçiş sesi, Ayşe'nin zafer çığlığı gibiydi. Seçmeler sona erdiğinde, tüm öğrenciler sonuçların açıklanmasını beklemek üzere salonun kenarına çekildi. Ayşe ve Elif, el ele tutuşmuş, kalpleri heyecanla çarparak Koç Ritim'in ağzından çıkacak her kelimeyi bekliyorlardı. Koç Ritim, elindeki listeyi açtı ve derin bir nefes alarak isimleri okumaya başladı. Her isim, salonda yankılanıyor, bazı yüzlerde sevinç, bazılarında ise hüzün yaratıyordu. Ayşe, sesi salonda yankılandığında, Ayşe'nin gözleri kocaman açıldı, inanamayarak etrafına baktı. Bu hayallerinin gerçekleştiği andı. Elif, sevinç çığlıkları atarak Ayşe'ye sıkıca sarıldı. "Başardın Ayşe. Sana inanıyordum," sözleri Ayşe'nin mutluluğunu daha da artırdı, bu anı asla unutmayacaktı. Ayşe, takıma seçilen diğer arkadaşlarıyla tanıştı ve onlarla el sıkışırken, özellikle Defne ile hemen kaynaştı. Yeni bir maceranın kapıları aralanmıştı. İlk takım antrenmanına yeni formasıyla katıldığında, sahada olmanın verdiği gurur ve mutlulukla dolup taştı. O artık okulun basketbol takımının bir parçasıydı. Takım arkadaşlarıyla birlikte paslaşırken, top sürerken ve şut atarken, takım ruhunun ne kadar güçlü bir duygu olduğunu anladı. Birlikte çalışmak her şeyi daha anlamlı kılıyordu. Koç Ritim, takımın ilk maçına hazırlanırken onlara taktikler veriyor, her bir oyuncunun potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için çabalıyordu. Ayşe, her kelimesini dikkatle dinliyordu. Maç günü geldiğinde tribünler dolup taşmıştı. Ayşe, takım arkadaşlarıyla birlikte sahaya çıktığında, kalabalığın tezahüratları arasında büyük bir heyecan ve kararlılık hissetti. Ayşe'nin okul basketbol takımındaki yeni macerası başlamıştı ve o, her şutunda, her pasında, her sayısında bu yolda ne kadar doğru bir karar verdiğini biliyordu. Geleceğe umutla bakıyor, daha nice başarılara imza atacağının hayalini kuruyordu.
Sevgili çocuklar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Yeni hikayelerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.